Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerden en çok istek alan tariflerden biri olan tavuk dünyası fülfül tarifiyle karşınızdayım. dört kişilik bir menü olacak. Bunun için bir kilo tavuk bonfile kullanıyorum. Ve onları eşit olarak küp küp doğrayarak hazır hale getiriyorum. Çili mix baharatı var. Nedir bu? bir yemek kaşığı tatlı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı da acı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da toz şeker. İki diş de sarımsak eziyorum. Sarımsak tozun varsa katabilirsin. Bir yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğim. Bu sayede tavukların parlak ve baharatların birbirine tutunmasına da yardımcı olacak. Marinasyon kabına geçtim, sıvıları veriyorum. iki yemek kaşığı soya sosu, beş yemek kaşığı cıvık yağ. Aha böyle. Fülfül baharatının muadili Endonezya'daki biberleri topluyorlarmış efendim. Kaynatıp bu hale getiriyorlarmış. Karışık biber satılıyor markette. Aldım ben, bir çay kaşığı ekledim. Bir su bardağı süt. Şöyle bir karıştırıyorum. Marinasyon kabında bir adet de yumurta arkadaşlar. Etin yumuş yumuş olmasına yardımcı olur. Her türlü ette de bu kullanılıyor arkadaşlar. Bazı marinasyonlarda fülfül de kullanılıyor. Şimdi efendim bunu buzdolabında üzerini kapatarak on iki on dört saat marinasyon yapacağım. Selam tekrar, ertesi gün oldu. Akşam yemeğimizi hadi bakalım hazırlayalım. Oda sıcaklığına gelmesi için dışarı çıkarttım ve meşhur salatamızı yapıyorum. Yine dört kişi için olacak. on yaprak kıvırcık, on yaprak Akdeniz yeşilliği, bir dal taze soğan, bir adet havuç. Doğramaları söylemeye gerek yok herhalde. beş adet kokteyl domates ve iki yemek kaşığı haşlanmış mısır. Şimdi harmanlıyorum. Siyah zeytin de koyabilirsin. Sonra işte e, cıvık yağ, limon falan falan. Şimdi efendim makarnaya geçiyoruz. Tencere masanın üzerinde. Bir yemek kaşığı cıvık yağ ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. iki su bardağı da kalem makarna ekledim. Geçtim ocağın başına. Orta ateşte tereyağım erinceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Ocağımın altını kısığa getiriyorum. Kettle'da kaynattım. iki su bardağı kaynar suyu ekleyip bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da köri ekleyerek kapağını da kapatmadım arkadaşlar. Suyunu çekinceye kadar kısık ateşte pişirdim. Suyunu çekince iki yemek kaşığı kaşar peyniri ekledim ve kaşar peyniri karıştırarak makarna yedirdim. Çektim kenara. Hemen efendim oda ısısına gelen tavuğumuzu yüksek ateşte yapışmaz tavada pişirmeye geçelim. Tavukları ekledim. Şöyle ara ara çalkalayarak, ara ara karıştırarak on beş dakikada lokum gibi pişti arkadaşlar. Çatal geçir kontrol. Fülfül sosu bak çok önemli. Yarım limonun suyu, iki yemek kaşığı cıvık yağ, bir diş sarımsak, şu bak bardağın içinde, bir yemek kaşığı hardal, bir çay kaşığı acı kırmızı toz biber ekliyorum ve güzelce karıştırıp tavuğa katacağım.
Ve üç dakika falan karıştıracağım. Ocaktan çekeceğim. Arkadaşlar ve hazır hale gelecek. Bu fülfül sosunu yapmazsan, söylediğim içeriklere tam tetematında uymazsan istediğin lezzeti yakalayamazsın. Net söyleyeyim sana. Fülfül böyle yapılıyor. Ahanda sunum, ahanda lokum gibi lezzet çok iyi. Bir hayli acı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Saygılar.